Babamı oynuyor olmak çok heyecan vericiydi.
Rolünüze nasıl hazırlandınız?
Nasıl hazırlandım? <laughs> Babama farklı bir gözle bakmak zorunda kaldım. Ee, onu iyi incelemek zorunda kaldım. Evet, tanıyorum babam. Ama e, hareketleri e, çok küçük nüanslar da var işin içinde. E, ama çok güzel olduğunu düşünüyorum. Benziyoruz da zaten biraz <laughs> genetik olarak. <laughs> O yüzden çok zor olmadı hazırlanmak.
Peki evde dersler var mıydı set dışında?
Vardı. Tabii oyunculuk çok kutsal bir e, meslek. E, ben oyuncu değildim altı ay öncesine kadar. Hani kamera önü benim için yoktu. E, ders aldım her gün. E, bunun için hazırlandım. Ama güzel geçtiğini düşünüyorum.
Hiç hayal etmiş miydiniz bir gün babanızı oynayacağınızı yani?
Valla bana kısmet oldu. <laughs>
Hayır, öncesinde konuşuluyor muydu?
Konuş, ya bir vardı fikir. Hep algısal olarak hep sen oynayacaksın. Bu film bir gün olursa sen oynayacaksın. Böyle bir hazırlık vardı, küçük bir hazırlık ama e, şimdiye kısmetmiş.
Peki zor oldu mu babanızla birlikte çalışmak?
Ya aslında çok kolaydı. Birbirimizi iyi anlıyoruz. Artık baba oğul ilişkimiz de o konuda. Hani e, hem yönetmenim hem babam. E, o yüzden anlaştık. Öyle güzel oldu yani. <laughs>